Bayramınız mübarek olsun.
Sayın Valim hürmetler, saygılar Mustafa Öner, huzur evinden Mustafa Öner. Sağ olasın, hürmetler ederim efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, hamdolsun, sağ olun, var olun. Sizler de iyisiniz. Nasıl sağlığınız, sıhhatiniz iyi inşallah.
Çok şükür, sağ olun, biz de iyiyiz.
Sağlığımız açısından biraz özen gösterelim inşallah. Dışarıyla irtibatımız sınırlı oldu. Bu bayram da öyle oldu maalesef. Ramazan'ı da öyle geçirmiştik ama inşallah bu virüsten tamamen kurtulunca daha rahat, huzurlu bir şekilde bir araya geliriz diyoruz.
İyi olur.
İnşallah, inşallah. Nasıl diğer amcalarımız da iyiler inşallah?
Hepsi, hepimiz iyiyiz. Hepimiz de sizi e, saygıyla bekliyoruz sizi.
İnşallah. Hasreten hepsine selamlarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Nice güzel bayramlara beraberce inşallah. Nasılsınız İsmail amca?
Sağ olasın, sağ olasın. Allah razı olsun.
Önemli bir sıkıntımız yok inşallah.
Yok inşallah, yok yok. Alıştık.
İyi, çok iyi.
Sağ olun, var olun.
İçerisinde, afiyet içerisinde olun da inşallah. Biraz daha sabredelim.
Oldu efendim.
Bayramı da böyle geçirdik artık. Ne yapalım?
Evet.
Sayın Valim,
Nasılsınız bey amcam?
teşekkür ederim. Beni İmdat Gümüşnaz, Kurban Bayramınızı kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağlık, sağlık diliyorum. Hayırlı vazifeler diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle sizlerin hayır duaları oldukça bizim daha da enerjimiz artıyor. Allah razı olsun.
Ailenizle beraber sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de ellerinizden öpüyorum, hürmet ediyorum. Nice güzel bayramlara birlikte sağlıkla ulaşalım diliyorum inşallah.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teyzeciğim nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ay maşallah özledik sizleri bak. Seslerinizi, muhabbetinizi özledik ama inşallah inşallah en kısa süre içerisinde.
Bitirmedi.
İnşallah bitecek. İnşallah bitecek. Hep dua edeceğiz. Kendimizi koruyacağız böyle maskeyle, mesafeyle, temizlikle inşallah bu virüse bulaşmadan. Sağlıcakla nice güzel bayramlara ulaşacağız inşallah.
Ben de bayramınızı kutluyorum. Eşinize selam söylüyorum.
Hayırlı bayramlar. Maşallah. Maşallah bey amcam.
Çok teşekkür ederim Vali, Sayın Valim çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar dilerim. İnşallah bundan sonraki bayramlara da Yüce Allah'tan sağlıklar dileriz. Sizler de iyisinizdir. Allah bizi bugünlere kavuşturdu, ne güzel.
Ellerinizden öpüyoruz, hürmet ediyoruz. Nice güzel bayramlara.
Yani, teşekkür ederim elhamdülillah, çok şükür.
İyi gördüm sizi. İyisiniz değil mi?
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Allah'a şükür elhamdülillah.
Çok şükür. Allah daha iyisin inşallah.
Biz, biz de burada çok iyiyiz.
Allah daha iyisin inşallah.
Nasılsın, iyi misin?
Bayramlar olsun. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz, çok şükürler olsun. Rahatımız iyi, huzurumuz iyi.
Bir sonraki bayramda yine bir arada olacağız.
Sağlık olsun. Bu kadar
Çok şükür. Sizin nezdinizde hem tüm oradaki amcalarımıza, teyzelerimizin bayramını kutluyorum. Aynı zamanda sizlerin, orada çalışan tüm arkadaşların emekleriniz için de teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir süreçte sizler de özveriyle çalışıyorsunuz. Amcalarımızın, teyzelerimizin sağlığı açısından fedakarlıklar yaparak çalışıyorsunuz. Tüm çalışan arkadaşlara da hasreten selam ediyorum. Onların da bayramlarını kutluyorum. İnşallah daha nice bayramlara sağlıkla beraber ulaşmayı diliyorum.